Kız bizim Hamiyet ablanın ergen torununa da bundan alalım. Bak sivilceleri çok güzel kapatıyormuş.
Ay ne güzel.
Bence sen kendine de al. Kaç senedir yağlı yağlı yemekten suratın mayın tarlasına döndü yazık. Gel kız bir tane patlatayım gel.
Ay hayır be.
Gel Allah aşkına gel.
Hayır bırak beni.
Gel va ölümü gör kız. Kız bizim Hayriye ablaya da bu gömlek beyazlatıcısından alalım. Bir beyaz gömlek giymek onun kocasının da hakkı. Yazık hala külle yıkıyormuş kız çamaşırları.
Ay.
Ay. Gerçi onun kocası da bu saatten sonra beyaz gömlek giyse ne olur, siyah giyse ne olur. Ayaklı cenaze. Yürü yürü. Ay Asuman abla bizim Nurcan ablaya da şu bezlerden alalım. Yazık karıyı güldürmeye gelmiyor, hemen kaçırıyor.
Ay ben de kaçırdım.
Kız dur benimki de yolda. Ay Asuman abla ne güzelmiş bu renkler. Bak gel gel tester istesek verirler mi kız bize?
Kız ne gerek var, indirimde zaten.
Ay doğru söylüyorsun, alayım kız ben bir tane. Nasıl durdu?
Süper.
Aynı senin gibi. Sevimsiz. Kız Asuman abla gel gel masaj yağlarına bak. Geçenlerde laf aramızda bizim Fazilet bundan koli koli alıyordu. O da yazık herifi nasıl elde tutacağını şaşırdı. Demek hem kendini yağlıyor hem herifi yağlıyor. Aa! Ay.
Ay ben de alsam işe yarar mı?
Ay Asuman abla Allah günah yazmasın ama bu suratla sen bunu fabrikasına alsan gene bir şey olmaz.
Kız Neriman ne yapıyorsun kız?
Kız ne yapayım, bu sarkık yerleri sıkılaştırıyormuş. Bizim karılara birer tane alalım bundan diyorum. Yazık hepsi süzme yoğurt torbasına dönmüş.
Hadi canım kendine de al bir tane.
Benim ihtiyacım yok, kendine gel. Arama motoruna taş yazınca ben çıkıyorum.